Bana seslen, senin sesin geceyi kelebeklerle süslüyor. Bana bak, senin bakışın bana bir yuva oluyor. Ey huzurun mavisi, benim kurumuş çölüme yağmur ol. Seher vakti bahçem, ağaçlarım sana yuva yapacak. Yüreğimden akıp taştı sevgin. Dilimi sustursam gözlerim konuştu. Ben de isterdim bir ben, bir sen, bir de Allah bilsin. Gizleyemedim. Seni düşünmek güzel şey. Seni düşünmek ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Senden ayrı olduğum her yer, her an benim için hüzünlü bir gurbettir. Ne zaman bitecek diye sorarsan, bitiş zamanı sana kavuşacağım vakittir.